Bugün bir Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı. Biz de Deniz Postası T V olarak sivil toplum kuruluş temsilcileri ve siyasi parti temsilcilerine günün anlam ve önemine dair düşüncelerini sorduk.
Ben Ahmet Özkan, Kocasinan Belediye Meclis Üyesiyim. Cumhuriyet Halk Partisi üyesiyim. İşçinin, emekçinin içinde bulunduğu bütün sıkıntıların ne olduğunu biliyorum. Ben de bir aile ferdiyim. Ailemde yaşayan bütün insanların hangi şartlarda yaşadığını bildiğim için bugün bir Mayıs İşçi, Emekçi Bayramı olan ve hepimizi ilgilendiren bu alana katılmaktan onur duyuyorum. Destek vermek, bulunmak, katkı vermek her insanın görevi. Ekonomik durumumuz iyi dahi olsa yaşanan sıkıntıları hep birlikte çözüme ulaştırmak açısından bu tür etkinliklere, bir Mayıs İşçi Bayramı'na sahip çıkmamız lazım. Bakın burada kardeşçe halay çekerek kutlandı. Korkmamak gerekiyor. Toplantıdan korkmamak gerekiyor. Haykırmadan korkmamak gerekiyor. İnsanların düşüncelerini ifade etmesinden korkmamak gerekiyor. O nedenle ben Sayın Valimizin davranışlarını takdirle karşılıyorum. Emniyet güçlerimizin davranışlarını, nezaketini takdirle karşılıyorum. Demek ki vatandaşına güvenirsen en ufak bir sıkıntı olmuyor. O bakımdan İstanbul'da da, İzmir'de de, Ankara'da da, yurdumuzun her yerinde, dünyada olduğu gibi barış, kardeşlik içerisinde bu bir Mayıs'ların kutlanması gerekiyor. Bundan sonraki bir Mayıs'larda ülkemizin bütün sıkıntılarından arınmış, bütün sıkıntılarını yok etmiş, gençlerin iş, aş derdinde olmadığı, hayallerinin olduğu bir Türkiye diliyorum. İyi ki varsınız, iyi ki varız. Çok teşekkür ediyorum.
Partisi Kayseri İl Başkanı Ahmet Akarsu ben. Elbette e, bundan yaklaşık yüz elli yıl önce emekçilerin e, sekiz saat çalışmak istiyoruz, sekiz saat dinlenmek istiyoruz, sekiz saatte canımız ne isterse diyerek e, alanlarda taleplerini dile getirdiği, büyük yürüyüşler yaptığı bir e, süreçti. Elbette o süreçte işçiler bedeller ödedi, yaşamını kaybetti. E, şimdi de bir Mayıs'ın anlam ve önemi itibariyle de Talepler Bayramı, işçilerin, emekçilerin yaşanan açlığa, yoksulluğa ve zulme karşı taleplerini bir araya gelerek söylediği bir bayram olarak kutluyoruz. Ee, elbette bir Mayıs mücadelesinde, bir Mayıs ön-, öncesindeki işçi sınıfının mücadelesinde yaşamını yitirmiş emekçiler için de bir anma programı etkinliği olarak da değerlendirilebilir. Ama elbette işçi sınıfının uluslararası birlik, mücadele ve dayanışma gününde artan enflasyona karşı, hayat pahalılığına karşı, açlığa ve yoksulluğa karşı işçilerin ve emekçilerin bir araya gelebileceği, sermaye sınıfıyla emekçi sınıfların karşılaştığı en büyük gün olarak ifade ediyoruz. Buradan çağrımız bir Mayıs bütün dünyadaki işçi ve emekçilere kutlu olsun. İşçiler ve emekçiler talepleri için mücadele ederse kazanacaktır.
Büro Emekçileri Sendikası Şube Başkanıyım. İsmim Fatma Gülbayat. Ee, kamu çalışanıyım, vergi dairesi çalışanıyım. bir Mayıs Uluslararası İşçi Sınıfının Bayramı. Hep birlikte yıllardan beridir Kayseri'de elimizden geldiği kadar kutlamaya çalışıyoruz. İşçi sınıfı bütün haklarını alana kadar, iktidarın önüne geçene kadar, emek mücadelesini zirveye taşıyana kadar bu mücadelemizi elbette ki devam ettireceğiz. Teşekkür ediyoruz.
Ben Yeliz Karaca, özel sektörde çalışıyorum. Ee, İhracat departmanındayım. Aynı zamanda Türkiye Komünist Partisi'nin bir üyesiyim. Ee, bugün bu nedenle buradayım, partimle birlikteyim. Ee, tüm işçi ve emekçileri de saflarımıza davet ediyorum. Gelin birlikte mücadele edelim. bir Mayıs Birlik Mücadele ve Dayanışma Günü. Biz bir Mayıs'lara hem dayanışmamızı büyütmek hem de mücadelemizi büyütmek için alanlara çıkıyoruz. Bugün Türkiye büyük bir ekonomik krizin içerisinde iki yıldır debeleniyor ve en son Şimşek e, ekonomi programıyla bizi e, I M F'nin o işçi ve emekçiler üzerindeki kemer sıkma politikalarını razı olmamız isteniyor. Biz bir Mayıs'larda bugün de burada bu yüzden birlikteyiz, bir aradayız. E, kemerlerimizi sıkmayacağız, yumruklarımızı sıkacağız, örgütleneceğiz. Çünkü işçi sınıfı örgütlüyse güçlü. Biz patronlardan, sermaye düzeninden çok çok daha güçlüyüz. Çünkü Türkiye'de her şeyi biz üretiyoruz. Ee, hayat bizimle, biz işçilerin emeğiyle var oluyor. Ee, zenginlere diyoruz ki geviş getirsinler. Bu ülkenin üzerinde asalaklardan kurtulur isek e, hiçbir problemimiz kalmaz. E, işçilerin birliği sermayeyi mutlaka yenecek. Bu yüzden bugün işçiler Kayseri'de bir Mayıs alanlarında bu yağmura rağmen e, bekliyoruz, sloganlarımızı atıyoruz. E, örgütleniyoruz. Bu örgütlülük sermaye düzenini yıkacak. Biz buna inanıyoruz.
Kayseri Emadder İl Temsilcisi Battal Zorlu. Bugün meydanlara bir Mayıs'ı kutlamak için indik. Tüm işçi arkadaşlarımızın bir Mayıs'ını kutluyoruz. Bizim amacımız burada bir günle, bir ayla, bir yılla on yedi yıl mağduriyetimizi dile getirmek. Bunun için de elin, sahalarda elimizden gelen her şeyi yapmayı düşünüyoruz. Ee, biz Kayseri'de dört yüz elli kişilik bir grubuz. Grubumuz daha da artacak inşallah. Düşünün ki Kayseri'de e, iki arkadaş ya da iki kardeş aynı anda işe başlıyor.
Biri sekiz dokuz doksan dokuz tarihinde işbaşı yaparken diğeri dokuz dokuz doksan dokuz tarihinde işbaşı yapıyor ve bu iki kişinin biri emekli olurken diğeri on yedi yıl öteleniyor. Bu mağduriyet içerisinde bizler de varız. Biz bunları haykırmak için sahalardayız ve sonuna kadar savunucusu olacağız davamızın ve hakkımızı eninde sonunda alacağız inşallah.
İsmim Oğuzhan Bat, Türkiye İşçi Partisi Kayseri İl Örgütü Parti Sözcüsüyüm. Bugün burada A K P'nin işçi sınıfı üzerindeki oligarşik kurmuş olduğu düzeni nasıl mücadele edeceğimizi, örgütlü mücadelenin etkisini bir kere daha gösterdik. A K P'nin gücünün her geçen gün kırıldığını, bunda sınıflı işçi mücadelesinin etkisini her geçen gün daha fazla göstereceğiz. Türkiye İşçi Partisi olarak da bu mücadelede her zaman için işçi sınıfının temsilcisi olmaya devam edeceğiz.